Kardeş, Ertuğ kardeş. YouTube giriş yap bakayım. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Çok iyi oldu bu ya. Bu iyi olmadı.
O ne öyle?
Adamlar şak diye totemimi buldu ya la.
<laughs>
Ertuğ kardeş ne diyorsun bu işe?
Adamlar pro.
Ya lan buna nasıl takılabilirsin? Şuna. Nereye geliyorsun salak? Sayısının var mı lan? Umarım yoktur. Yok. Teşekkür ederim. Enayi. Beleşten hit verdi bana.
<laughs>
Ha baba buraya gidiyor. Nasıl gördüm ama? Burada.
Şahin gözlü Esta mı?
Bak şimdi bak, hiç beklemediği bir şey. Oo güm. Nasıldı? Ben bile beklemiyordum. Bırak onu. Burada biri birinin ciğerini söktü. Gel gel kardeş. Jack kardeş.
Asılınca çok bağırıyor karakterler ya.
Kardeş seni de oraya assam sen de bağırırsın herhalde.
<laughs> Doğru.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Ya bu çocuğa tünel yapmış gibi olacağım ama. Gerizekalı sürekli önüme geliyor. Şimdi ötekini yeni kancadan aldılar, yaralı. Asıl ona gidersem tünel gibi olur. Bak bak bak. Jack kardeş sen ne yapıyorsun kardeş? Ha? Ensene vurayım mı, ense köküne? Sen gel bak. Hop aşağı. Ne yapıyorsun lan? Neyse, heal'lamış kendisini. Şuna bir vuralım. Ondan sonra şuraya gidip o adamı kaldırmaya çalışan lavuğa vuralım. Ha, kimse yokmuş. Ene kimse yokmuş. Peki seni basement'a götürmedik mi Jack kardeş? Götürdük. Neredesin? Şu karşıki jeneratörü yapıyorsun. En arkadaki. O tepedeki bitiyor. Oh my goodness. Ya salak dede. Ben seni buradan öldürüp kurtuluyorum. Yok yani adam akıllanmıyor abi.
Baba baba baba. Ya dede. Gözünü yüzünü seveyim. Öleceksin bitecek oğlum. Son asılışın senin. Niye böyle yapıyorsun? Hoş geldin. Sen bir salaksın dede. Bak öldün. Elodie sen de bir salaksın. Oradan nereye gidebileceğini zannediyorsun ki Elodie? Baba baba. Abi çılgınlar gibi jeneratör yapıyorlar ya. Gel buraya gel. Lan nasıl vurmaz ya? Abi ya inanılmaz. Dedardı varmış tavuğun. Asma yap. Abi ya. Şu jeneratöre bir tekme atmam lazım. Ne yapıyorsun ya? Gel koçum. Buna dokunan olmamış, bak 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 orada. Nereye kaçabileceğini zannediyorsun ki?
Gel koçum. Aslanım. Gel. Hele bir gel. İkinci defa aynı hareketi yaptı ya abi, inanılmaz. Düş kral düş. Öteki salak nerede ya? Neyse, onu da halledeceğiz. Kancanın yanına düşmüş bu enayi de. Yukarı çıkacağız. Jeneratöre dokunmadım mı ya? Jeneratör de bitti bitecek. Burada.
Ben niye sohbete bağlanamıyorum ya?
Peşindeyim Düders. Onu kaldırma boş yere. Onu düşüreceğim tekrar. Ulan arkasına bile bakmadan kaçıyor. Hiç arkadaşımı alayım. Kurtarayım.
Ayıp be. Ayıp be.
Bunun son asılışı değil mi abicim ya? Niye bırakıyorsun? Öldü. Senin yüzünden öldü.
İnsanlık bitmiş ya.
Buraya gel buraya. Sinsirella. Uçan tekme atarım sana. <laughs> Senin kaçıncı asılışın? 2. 1. Daha 1. 4. Bunu yapsan yapsan sen yaparsın Victor. Bul şu çocuğu. Buna dokunmuş. Nereye gitmiş olabilir? Kurtardı.
Senin peşinden gelmeyeceğim ki. Yaralıya gideceğim ben. Şimdi sen nereye gittin? Yukarıdaki jeneratöre gittin tabii ki de. Salaksın oğlum. Duydum sesini bir kere. Gel buraya. Haberzelemeyeceğim o fot etti. Bak bak takılıyor bak. Sen nereye gidiyorsun? Uşağım. Uşağım nereye gidiyorsun? Uşağım duydum seni. Düş yere. Öteki de yaralı şu an. Burada. Duders. Come my friend. Come here. Yeni bir takipçimiz var. Hoş geldin. Yes. Ula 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 ula. Irmağa gidiyorum. Ya sizin düşürdüğüm o asacağım ama. Ötekini de hemen gideyim düşüreyim ya.
<laughs>
Buraya gel oğlum. Buraya gel oğlum. Ya bu kadar basitsiniz işte. Seni burada bırakayım. Ötekini nerede düşürdüydüm? Buradan çıktı. Ne tarafa gitti lan? Burada bir yerde. Ha burada. Merhaba.
Esta sen şişmişsin.
Hı?
Chat'te öyle diyorlar. Koymuşsun.
Kardeşim boş yapıyorlar.
Twitch chatinde.
Onu da boş yapıyorlar.
Bak bak.
Ya Rabia enayisinden başka kimse demez onu. Hii.
<laughs>
Kapak çıktı orada. Şansına küs be kral. Gidem de kapağı da kapatam. Gidem de kapağı da kapatam. Ne oldu la? Ne oldu oğlum? Ne oldu la? Enayi. Oo, orada süre var. Bu ne? Yeni katilin geleceği süre mi acaba? 3 gün 52 saat falan mı? Cicis. Bu arada Ayberk ne diyordu? Şişko diyenler genelde şişko oluyor diyordu. Demek ki Rabia şişkonun teki abi. Easy tespit. 32K almışım. Bak kusursuz oynamışım. 32.000 tam puan almışım. Bu demek oluyor ki kusursuz bir gameplay. GG's arkadaşlar. YouTube'a giriş yapacaktın, yapmadın Ertuğ. Çıkış yap o zaman.
Neye?
YouTube'a.
Ne şey?
Kardeşim video çekiyordum. YouTube'a giriş yapacaktın, yapmadın. Dedim sana YouTube'a bir giriş yap dedim. O zaman videodan çıkışı yap kardeş.
Yok ya. Cidden öyle mi dedin? Duymamışım.
Evet, şimdi çıkışı yap kardeşim.
O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. İyi
Bu mudur abi? Bu kadar mı? Videoyu beğenin diyeceksin, like atın, yorum yapın diyeceksin.
Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bir de Discord kanalı reklamı yapılsın mı?
Yapılsın abi.
TR Anime İzle Discord kanalına bekleriz arkadaşlar. Güzel bir kanal. Çok iyi ortam var.
Ben varım bir kere desene.
Kendi kafanıza göre buyur.
Ben varım bir kere desene abicim. Güzel bir ortam diyorsun ya.
Neyi? Evet.
Hani ben varım bir kere falan desene abicim orada.
Ha, bu Discord ortamında chat sürekli beni görebilirsiniz.
Ben varım orada falan. <laughs>
Çünkü genellikle hep sohbetteyim.
Ben de perkleri göstereyim o sırada abi. Mangal, piknik, yıkım, son darbe, bu çok güzel bu arada. Jeneratör bittiğinde %50 arttırıyor benim atılma menzilimi.
Yeni çıkan dur sus kesme benim sözümü.
Bu da çok iyi.
Yeni çıkan animelerden haberdar olabilirsiniz sunucumuzda. Her gün anime önerileri oluyor. Modlarımız anime önerisi yapıyor.
Farklı eğlence modlarımız var. Mod diyorum, botlarımız var. Mesela Mudanya botumuz var, Ayana botumuz var.
Anladım abi.
Çok güzel insanlarla tanışabilirsiniz bu sunucuda. Bekleniyorsunuz.
Evet abi. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bu kadar abi.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.